Ardından 16 gün geçti ve 15. günde dün Hatay merkezde iki deprem yaşandı. Birinin merkezi bulunduğumuz yer Defne'ydi, 6.4. Bir diğeri ise 5.8 Samandağ'dı. Burada bir panik havası evet oluştu deprem anında. Çünkü burada kalan yurttaşlar aslında diğer Maraş depremini, Maraş merkezi depremi yaşayan yurttaşlardı. Birçok yakınını kaybetmiş, o deprem anında evinde olan, enkaz altında kalan yurttaşlardı. Bu nedenle büyük bir panik yaşandı. Birçok noktada yine yıkımın olduğu belirtilmişti. Bu yıkılan noktalarda yurttaşların kimi noktalarda kaldığını biliyoruz. Çünkü birçoğuna eviniz az hasarlı, orta hasarlı kalabilirsiniz denilmişti. Bu insanlar evine girmişti. Bazıları da çadır bulamadığı için, barınacak yer bulamadığı için evine girmek zorunda kalmıştı. Depreme ilişkin burada konuştuğumuz nokta ilk nokta arama kurtarma çalışmalarıydı. Bir diğer nokta ise depremden sonra yaşanan koordinasyonsuzluk hala sürmesiydi. Çadır bulunamamasıydı, barınma noktasının sağlanamamasıydı. Şu an
Aynı zamanda gazetecisin, bir gazeteci olarak ilk günden beri neredeyse buradasın. Arama kurtarma çalışmalarındaki durumu değerlendirebilir misin bize şu an?
Umut Taş'tan bölgedeki son gelişmeleri aktardı bizlere. Kendisiyle birazdan bağlantımıza devam edeceğiz. İlk güncel bilgileri paylaştı bizlerle. Dün yaşanan depremlerin ardından bir panik havası vardı. O panik havasının yerini şu anda birazcık daha aslında o bekleme sürecine ve tabii ki ihtiyaçlara odaklanmaya bıraktığını söyledi. Umut'la bağlantımızı birazdan tekrarlayacağız.
Nalin Öztekin maalesef ki depremin ilk olduğu günden beri, Maraş merkezi depremin olduğu günden beri burada bir iletişim problemi yaşanıyordu. Kısmi olarak çözülmüştü fakat dünkü depremden sonra bir kez daha aynı sorunları yaşamaya başladık ne yazık ki. Biraz önce de böyle bir sorun yaşadık. Tekrar aktarmış olayım. Buradaki koordinasyon sorununu, barınma sorununu, yine arama kurtarma çalışmalarını TİP MYK üyeleri Ekim Nehir ve İzel Sezer'le değerlendireceğiz. Sayın Sezer, bir gazeteci olarak arama kurtarma çalışmalarına katıldın, tanık da oldun o anlara. Neler oldu burada tam olarak o çalışmalarda?
Ya öncelikle burada Armutlu Mahallesi ve Elektrik Mahallesi'nden biraz bahsetmek istiyorum. Bizim buradaki Afet Koordinasyon Merkezimize en yakın mahalleler bunlar ve çoğunlukla Alevilerin ve fakir yurttaşlarımızın yaşadığı mahalleler, gelir düzeyi düşük yurttaşlarımızın yaşadığı mahalleler bunlar. Ve biz şunu gördük buradaki arama kurtarma çalışmalarına girdiğimizde, bu mahallelere 12. günde mesela girdi vinçler. Yani öncesinde bizim buradaki gönüllü arkadaşlarımız ya da şehir dışından gelen başka gönüllü arkadaşlar, bizimle beraber koordine olan arkadaşlarımız bu mahallelere girdi ve onlar çıkarttı buradaki yurttaşları. Ya mesela arama kurtarması çalışmalarına giren bir arkadaşımızın bize anlattıklarını aktarmak istiyorum. Yani ilk günde sokağa girdiğimizde bu Armutlu Mahallesi'nde sokağa girdiğimizde sesimi duyan var mı diye bağırdığımızda bütün evlerden ses geliyordu. 5'er 6'şer ses geliyordu dedi. Ve o kadar çok ses geliyordu ki biz öncelikle bebeklerin ve çocukların sesine yöneldik dedi. İkinci günde, üçüncü günde bize gelen sesler günden güne azaldı dedi ve bir yerden sonra da maalesef hiç ses duyulmamaya başlandı. Bizim Afet Koordinasyon Merkezimizde kalan bir teyzemiz vardı. Gülten teyze, onu aktarabilirim belki. Gülten teyzenin oğlu 2 gün öncesine, 3 gün öncesine kadar oğlunun enkazın altında kaldığı binada herhangi bir çalışma olmamıştı. Ama binada olduğu belliydi. Oraya sürekli insanları işte AFAD'ı vesaire yönlendirmeye çalıştı. Fakat 3 gün önce anca gitti ve ilk 4 gün boyunca ses duyulduğunu, oğlu Ali'nin sesini duyduğunu mesela söylüyordu komşuları. Ama ne oldu? Armutlu Mahallesi'ndeydi orası ve oraya bir şekilde devlet girmedi. Sahada gördüğümüz şey bu. Yani arama kurtarma çalışmaları gerçekten ana halterlerde devam ediyor bir nebze. Şu an hala vinçler girmiş durumda ve bunlar arama çalışması da değil artık. Yani vinç giriyor ve yıkıyor. Herhangi birinin arama çalışması olduğunu bence söylemek şu an mümkün değil. Şu an buradaki durum bu şekilde. Yani vinçler giriyor ve yıkıyor diyebiliriz.
Hatay'da birçok yurttaştan bunu duyduk. Evlerine gelen ekiplerin, hasar tespit ekiplerinin az hasarlı ya da orta hasarlı evinize girebilirsiniz, kalabilirsiniz dediğini birçok yurttaş aktarıyor ve bu şekilde ne yazık ki dün depreme evinde yakalanan insanlar da var. Bugün sen de bir duruma tanık oldun. Yaklaşık birkaç saat önce bir binanın çöktüğüne tanık oldun. Orada neler yaşandı?
Biz Antakya'daki Harbiye Mahallesi'ne gittik. Hatay Milletvekilimiz Barış Atay'la beraber. Oradaki aslında mahalleliyi ziyaret etmek, ihtiyaçlarını görmek istiyorduk. Ama gittiğimizde bir pazar alanına kurulan çadırda ki bir yurttaşımız köşedeki evi gösterdi, kendi evi olduğunu söyledi. Ki biz oradayken zaten 2 tane artçı deprem oldu. Yani siz de hissetmişsinizdir. 4.1 hatta bir tanesinin şiddeti. Deprem olduktan biraz sonrasında evden çatırtı sesleri duymaya başladık. Eve doğru yürümeye başladık, acaba kimse var mıdır diye. Yan binasının dolu olduğunu gördük. Çünkü insanlar 6 kişilik bir aile, ikisi çocuk, 4 tane de yetişkin var. Dışarıda kalacak yerleri yok, çadır ulaşmamış, herhangi bir yere yerleştirilmemişler ve bu soğukta evlerine girmişler. 2 katlı bir evleri var ve çatırdayan binanın yanındaki ev. Çatırtı sesini duymuyorlar. Biz girdik, çok hızlı bir şekilde çıkarttık. Zaten çıkartmamızdan 2 dakika sonra falan da arka kolon çöktü ve bina yamuldu. Yani ben buraya gelirken hala binadan çatırtılar geliyordu. Muhtemelen sabaha kadar çökecektir. Bu insanlar dışarıda kaldılar.
Neyse ki oradaydık, neyse ki müdahale edebildik. Koordinasyon merkezimizi aradık, bir çadır talebinde bulunduk. Arkadaşlarımız sağ olsunlar. İtfaiyeci arkadaşlar da çok hızlı bir şekilde ulaştırdılar koordinasyon merkezimizden. Buradan da bir ekibimiz gitti çadırı kurmak için. Bugün ailemiz çadırda kalacak. Ama ailemiz, yani 2 tane çocuğun yaşadığı 6 kişilik bir aile sonsuza kadar çadırda kalamaz. Ve buraya dair çok hızlı bir şekilde çözüm üretilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani günlerdir bağırıyoruz, sosyal medyada gündem oluyor. Çadır eksiği var. Çadır kurulmuyor. AFAD bir su kenarına kurmuş ve dün tsunami uyarısı yapıyorlar. Yani orada tabii ki insanlar barınamayacak. İnsanların kendi evlerinde, bölgelerinde hayvanları var, geçiniyorlar. Evlerini bırakmak istemiyorlar ve yerinde bir şekilde kurulması lazım bu çadırların ama hiçbir şekilde çadır elde edemiyoruz. Biz de bu arada çadır bulamıyoruz. Yani gelen bütün çadır taleplerini alıyoruz. Bulabildiğimiz her yerden çadır buluyoruz. Bunları dağıtıyoruz ama çok kısıtlı imkan. Çünkü çadır üretimi de yok yani, öyle söyleyebiliriz.
Sayın Eğir, tam da koordinasyondan bahsetmişken AFAD'dan bahsettik. Devletin yetersizliğinden depremin ilk günden beri burada bahsediliyor. Özellikle devlet kurumlarından AFAD'ın yetersizliğinden hem deprem sırasında hem depremden sonra insanların barınması noktasında. Türkiye İşçi Partisi bu noktada, Halkların Demokratik Partisi farklı bir noktada, aslında çok sayıda siyasi parti burada var. Sivil toplum kuruluşları, demokratik kitle örgütleri bir şekilde bir yaşam alanları oluşturmuş, bir koordinasyon sağlamış. Devlet bu koordinasyonu neden sağlayamadı?
Ya bu beceriyle ilgili olup olmadığı tartışılıyor ama bence bu yetenek ve beceriyle ilgili bir şey değil. Bu çok açık bir tercih aslında. Çünkü tam senin söylediğin gibi şimdi deprem oldu. İlk yapılacak iş neydi? Enkaz altındaki, öncesinden hiç bahsetmiyorum. Enkaz altındaki insanları bir an önce oradan çıkarmaktı, değil mi? Şimdi devlet bunu yapmadı. Peki hemen sonrasında insanlar sokakta kaldılar, enkazdan çıktılar, evleri yıkıldı, yıkılmadı, herkes sokağa taştı, çoluk, çocuk, yaşlı, hasta insanlar. İlk yapılacak iş neydi? Isıtmak ve doyurmaktı bu insan. Devlet bunları yapmadı. Şimdi burada herhangi bir insan Türkiye'de şunu iddia edemez. Devletin bununla ilgili olanağı yoktu, mümkün değil. Bu çok açık bir tercih. Niye biz geldik? Niye başkaları depremin ilk günde buraya geldi? Nasıl geldi? Yetemedik ama burada bu kadar insana elimizden geldiği kadar ısıtmayı, yemeği, içeceği nasıl sağlayabildik? Biz yapabiliyorsak devlet bunu nasıl yapamıyor? Tercih. Başka hiçbir açıklaması yok.
Ya bugün AFAD'ın işte birçok noktaya giden yardımlara el koyduğu, çadır yardımlarına el koyduğu ki bunu daha önce burada vekillerle de konuştuğumuzda şunu aktarmışlardı. Bizim yardımlarımıza yönelik herhangi bir engel olmadı fakat çadır yardım dediğimiz şey bizim aracı olduğumuz bir noktaydı. Onlara yönelik bu tarz engellemeler var. Bu engellemelerin sebebi ne olabilir?
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu da bir tercih. Çünkü biz aslında burada şunu yaptık. Yani kelimelere takılmayın ama devletin namusunu aslında burada biz kurtardık. Buraya gelen gönüllüler, hemen koşup gelen insanlar. Çünkü o ilk dakikalarda, ilk günlerde devletin yapması gereken şeyi, insanları hayatta tutmayı, kendilerini birazcık olsun güvende hissettirmeyi biz yaptık. Şimdi devlet bu asıl işi, en zor işi belki yaptıktan sonra buradan sağdan çekip bu bütün yapılan edilen işlerin sanki devletin organizasyonuyla, imkanlarıyla yapılıyormuş gibi, yapılmış gibi göstermeye çalışıyor. Söylediğiniz şeyin en temel nedeni bu olduğunu düşünüyorum.
Yani şöyle bir durum da var. Yurttaşlar son günlerde artık şunu düşünmeye başladı. Burada çok fazla sivil toplum kuruluşu var. Evet, siyasi parti var. Bu yardımlar bize devam ediyor. Fakat devlet yok. Peki bu kurumlarda gidersek biz ne yaşayacağız? Kaygısı güdüyor aslında şu an insanlar. Çünkü hala barınma sorunları çözülmüş değil. Buraya gelen çok sayıda tır var ve bu tırlar bir gün içerisinde tükenebiliyor. Hatta bir gün bile sürmüyor. Birkaç saat içerisinde bu yardımlar tükeniyor. İnsanların çok fazla ihtiyaçları var. Bu konuda neler yapacaksınız? Nasıl ilerleyecek süreç?
Bakın burada en zor şey ne biliyor musunuz? Buraya ihtiyacı olan bir yurttaş geldiğinde elimizde olmadığında onu temin edememek. Daha zorunu söyleyeyim size. Hangi yurttaşın daha çok ihtiyacı olduğuna karar vermek zorunda olduğumuz zamanlar oluyor. Bunu biz yapmamalıyız. Bu çok ağır bir şey. Ama bütün bunlara rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen ben şunu çok açık söyleyeyim. Hem Türkiye İşçi Partisi adına söyleyebilirim, hem de tanıdık tanımadık buradaki herkes adına söyleyebilirim. Biz Hatay'daki yurttaşlar biraz olsun rahata erişene kadar buradan gitmeyeceğiz. Burada olacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Dün yine bir deprem yaşadık. Birçok noktada çadır olmadığını biliyoruz. İnsanların evde olduğunu biliyoruz. Evde kalmak zorunda kaldığını biliyoruz. Ki artçılar şu anda devam ediyor. Bu insanlara az hasarlı ya da orta hasarlı evinize girebilirsiniz demelerinin sebebi aslında barınmalarını sağlayamamaları olabilir mi?
Kesinlikle öyle. Barınmaları sağlanamadığı için çok açık, ben tanık olmadım buna ama burada depremzede olan birçok arkadaşımız bizimle beraber çalışıyor burada. Evlerine gelindi, evlerinize girebilirsiniz dendi ve bu arkadaşların bir kısmı dışarıda kalmaktan vazgeçip tekrar evine dönmeye niyetlendi. Ve deprem hemen arkasından geldi dediğiniz gibi. Bu buradaki o çadır açığını, barınma açığını gizlemek için aslında yapılan bir şey gibi görünüyor. Sebebi budur diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de. Nalin Öztekin buradaki durumu, Hatay'da neler yaşandığını TİP MYK üyeleri Ekim Nehir ve İzel Sezer'le değerlendirdik. Hem depremde yaşananları ve deprem sonrası aslında sağlanamayan koordinasyonu konuştuk. Senin merak ettiğin bir husus varsa biz yanıtlayabiliriz.
Evet Umut, aslında hem benim hem de izleyicilerimizin eminim ki merak ettiği bir husus var. O da şu, orada bir AFAD yetkilisiyle veya herhangi bir resmi kurumdan bir yetkiliyle sahada karşılaştığında bu çadır meselesini sorabildin mi? Barınma meselesine ilişkin bu talepler karşılık buldu mu? Sen nasıl gözlemlerde bulundun?
Şöyle, öncelikle halktan aktarayım ben bunu. Dün Samandağ'ın mahallelerine gitmiştik. Oralardaki kırsal mahallelerinde yurttaşlarla konuştuk. Onlar bu durumu şu şekilde aktarıyor. AFAD'a gittiklerinde AFAD biz jandarmaya verdik sizin çadırlarınızı diyor. Jandarmaya gittiklerinde muhtara gidin, muhtar koordinasyonu sağlayacak diyor. Muhtara gidildiğinde ise muhtar hiçbir şeyden bir haber, aslında böyle bir top çevriliyor ve bu şekilde insanlar hiçbir zaman çadıra ulaşabilmiş değil. Dün akşam saatlerinde depremden birkaç saat sonra gazeteci Zeynep Kuray bir görüntü paylaşmıştı bir mahalleden. Depremden sonra, dünkü depremden birkaç saat sonra çadır gelmişti. 75 çadır ve bu mahallenin nüfusunun çok yoğun olduğunu aktarmıştı. 75 çadır bile yetersizdi ve bu 75 çadır Suudi Arabistan'dan gelmişti. Yani yurt dışından gelen çadırlar aslında burada bir nevi dağıtılmıştı. AFAD yetkilileriyle konuşmak derken birçoğu aslında bazı çekingelerden kaynaklı konuşmak istemiyor. Off the record konuştuğumuzda, kayıt dışı konuştuğumuzda şunu aktarıyorlar. Evet, yetersiz kaldığımız noktalar oldu. Bu noktalarda da burada bahsettiğimiz işte sivil toplum kuruluşlarına yönlendirmeye çalıştık etrafımızdaki insanları diyorlar. Yani kendi yetersizliklerini aslında kabul ediyorlar fakat bunu bir kurum yetkilileri, üst düzey yetkililer hiçbir zaman dile getirmiyor. Aksine AFAD'ın ve Kızılay'ın bugün AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan da laf söylendiği için, tepki gösterildiği için Kızılay'a birçok hakaretler savurmuştu. Fakat burada o kurumların çalışanları, gönüllüleri dahi eksik kalındığını dile getiriyor, bunları aktarıyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Umut Taş'tan. Kolaylıklar diliyoruz. Artı TV muhabiri Umut Taş'tan ve kameraman arkadaşımız Mehmet Zeki Kaya o noktadan Hatay'dan bildirdiler. Yanlarında konuklarıyla birlikte de aslında bütün bu süreci değerlendirdiler. 2 gündür çadır talebi var bölgedeki yurttaşların. Çok ciddi bir barınma sorunuyla karşı karşıyalar böylesi kış aylarında. Ancak o çadır talebi ekranlarınıza getirdik, karşılanmış değil. Umut'un önemli izlenimleri vardı. Off the record olarak yetkililerle, bazı AFAD yetkilileriyle sahadaki görevlilerle görüştüğünde yetersizliklerini kabul ediyorlar. Ancak bunlar tabii ki resmi açıklamalara da yansımıyor.